Bugün temelini birlikte atacağımız Akabe İş Merkezi ile hizmet zincirimize bir halka daha ilave ediyoruz. Tabii bölgelerimiz yoğunlaştıkça, nüfus arttıkça, yeni toplu konutlar yapıldıkça bölgenin ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir alışveriş merkezine bir ihtiyaç hasıl olmaktadır. Biz de bunu düşünerek bugün hep birlikte Akabe İş Merkezi'nin temelini atıyoruz. İş merkezi yaklaşık iki bin metrekarelik bir alana oturmakta. Bunun bin iki yüz altmış metrekaresinde büyük bir alışveriş merkezi, ayrıca dükkanlar, fırın ve bunlara ait müştemilat olacaktır.
Bugün tanınacak durumda değil. Modernleşmenin, şehirciliğin en güzel örnekleri burada. İşte Adalet Parkımız. Konya'mızın önemli bir müessesesi, üniversitelerin, üniversitelerimizin içerisinde müstesna yeri olan Konya Ticaret Odamızın Karatay Üniversitesi, modern kentler, e bunları bu spor merkezini, gençlik merkezini bir de alışveriş merkeziyle, ticaret merkeziyle taçlandırmak gerekiyordu. İşte bugün yaptığımız bu. Etrafımız ateş topu. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sadece komşularımız değil, İslam coğrafyası yanıyor. Müslüman kardeşlerimize hep birlikte dua ediyoruz. Güçlü ülkemiz, büyük Türkiye eskisi gibi kabuğuna çekilip bunları sadece seyretmiyor.
Her türlü kazalardan, belalardan muhafaza eyle. Alışveriş merkezimizin en kısa süre içerisinde tamamlanmasını ve hizmete açılmasını nasip eyle. Ya Rab, cennet vatanımız Türkiye'mizi ve aziz milletimizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, düşman istilası ve taarruzundan, her türlü tehlikenin ve terörün şerrinden muhafaza eyle.